Hz. Musa ile ilgili o Tur Dağı'ndaki Rabbimizle kelâmlaşması ile alakalı orada kendisine efendim nida edilişinden bahseden bir bölüm zikredilir. Ve orada şöyle bir ifade geçer. Der ki Rabbimiz Hazreti Musa'ya nida etti. Dedi ki وَمَا تِلْكَ بِيَم۪ينِكَ يَا Musa. Ey Musa, elindeki nedir? O sağ elinde tuttuğun ne diye bir soru sorduğunu Rabbimiz bize Taha suresinde aktarır. Ve Musa'nın cevabı olarak elinde bir asa var. Bir değnek dediğimiz, bizim tabirimizde bir sopa dediğimiz bir cisim var, bir madde var. Onu cevap verirken Hazreti Musa'nın biraz farklı bir cevap verdiğini yine kitabımız, Rabbimiz bize aktarır. Önemine binaen bize aktarır. Şöyle dedi Musa der. Kale, dedi ki Musa, hiye asay. O benim asamdır, değneğimdir dedi. Aslında burada bitmesi gerekiyor. Yani o nedir? Bu asamdır deyince bitmesi gerekiyor. Evet. Ama bitirmiyor orada Hazreti Musa. Evet. Ve devam ediyor. Etevekke'u aleyha diyor. Ben ona dayanırım, ona yaslanırım diyor. Yani biraz yaşlı olan kardeşlerimiz hemen hatırlayacaklar, mutlaka bir desteğe ihtiyaç duyarlar. Yürürken, kalkarken, otururken o baston onlar için olmazsa olmazdır.
Evet.
İşte onu ifade ediyor birinci planda.
Bir tane, gerekirse iki tane.
O benim asamdır ve ben ona dayanarak, yaslanarak hareket ederim. Ona dayanırım ben diyor. Sonra orada da bitirmiyor, devam ediyor. Ve ehuşşu biha ala ganemi diyor. Ve ben onunla koyunlarıma yaprak silkerim diyor. Koyunlarımın yiyeceklerini de onunla ben temin etmeye çalışırım. وَلِيَ ف۪يهَا مَآرِبُ اُخْرَى. Ve üçüncü bir cümle söylüyor. Ve yine onunla birçok işlerimi görürüm. Farklı işlerimde onu ben kullanırım diye uzatıyor, uzatıyor ve bunları da Rabbimiz bize aktarıyor.
Evet.
Şimdi alimlerimiz burada bir soru sorarlar. Ve Hazreti Musa'ya yaratan o elindeki nedir dedi. Onun cevabından sonra birkaç cümle daha uzattı. Acaba bunun hikmeti ne? Bunu da Rabbimiz bize anlatıyor. Niye anlatıyor diye bunu tartışırlar. Ve netice itibariyle varılan sonuçların en hoşuma gideni, en güzel olanı derler ki, Çünkü Allah ile kelamlaşmanın zevkini, o tadını, o mükemmelliğini devam ettirmek istedi Hazreti Musa.
Buyurun.
Oradan hemen cevabı verip sarfı nazar etmek istemedi. Biraz daha o kelamlaşma sürecinin uzamasını istediği için cevabını uzattı derler.
Uzamaz. Evet.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim onunla hemhal olduğumuz çok mükemmel ve alabildiğince o tadını, zevkini çıkartmaya çalışmamız gereken ve onu asla basite indirgemememiz gereken bir husustur.
Bu durum.